Har harbi mi lan? Bakalım. Twitch'ten boşlar. Osur falan. Chat. Sakin olun. Elit chat olun hemen. Kek W'leri falan hazırlayın. Bunlar ne baba? Sıcı dot do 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 ne? Gözünü seveyim chat. Biraz elit chat olalım ya. Kek W'ler mesela şunlar anladınız mı? Bak aynen. Bak şunlar ya. Nerede o? He? Biraz elit olalım oğlum ya. Gözünü seveyim sonra laf yiyoruz ya chat. Hadi baba. <laughs> Ya şuraya bana özel bir yer yapmadın ya Twitch'den boşlar. O da senin ayıbın ha. Vallahi diyorum. O da senin ayıbın yani. <laughs> Neydi lan? Doğrusu neydi lan? Seronomi Lema, kek W. Aynen. Seronomi <laughs> miydi? Zaten ikisi de yanlış gibi geliyor artık. Serom Ali. vallahi unuttum şu an doğrusunu. Ananın amimi. Ya sonra diyor niye sab modu alıyorsunuz? Lan bir rahat dur rahat dur. Şimdi <laughs> ne dedim ben ananın amimi yazsın? Abi bundan <laughs> dolayı banlandık. Abi 16 aylık sabım. Neden beni banladın? Şöyle bir yazıyorum. Ananın amcıyı yazmış adam. E banlanırsın tabii oğlum ona da ya. Durmuyor rahat durmuyoruz ki. Arz ederim diyor bir de. Biri de açmazsan ananın sikim yazıyorsunuz ya. Onu ne <laughs> Açıyorsun anladın mı? Açıyorsun. El mecbur anladın mı? Niyeti kötü herifim. Abi ben de kılıbık değilim ama yani sizce ben höt hıhı hı bir adam mıyım? Sen hanımcısın. E hanımcıyım. Ben hanımımı el üstünde tutarım yani. Nasıl ben hanımcı değil miyim ya? Selim bak açtırtma ağzımı. Gel Discord'a gel. Boşanma yayını beyler. Hesap vereceksin. Sen hanımcı değilsin. Ben hanımcıyım. Ben... Sonuçta evet. senin dediğini yapıyor muyum? Yapıyorsun da burnumdan getire tamam. getire yapıyorsan ve onu bana hissettiriyorsan ne anlamı kalıyor? E ne yapayım demek ki çok iyi rol kesemiyorum ne yapayım? Ya İnsan e hayat arkadaşı için zehir yutsa ses etmez. Onu ben de yapıyorum sen yapmıyorsun. Bazen Oo. yemek yapıyorum kötü olmuş deyip yemiyor. Kavga kötü yemek yapsan da ben yerim mesela. Hayır Yeti ben artık. ben sana ben sana beni. ben sana uzak <laughs> doğuya gittiğimiz günler gideceğimiz günler için altlık yapıyorum şimdiden. Hani orada böyle ilginç Sen bir şeyler gel, yerken gel gidelim desem gidecek mi? Hadi yani... git yani... kendin diye der, gel dersin. Vallahi ha. bu arada. Ha da da. Öyle o yüzden hanımcı ben İşte çok narin zarif bilmem ne de <laughs> yemezler. Yemezler beni susturamazsın bu saatten sonra. <laughs> Ya ben bu adama niye VS teklif ettim? Oğlum bu adam benim götümü siker ya. Beni gelen olarak bir dövecekler bu pandemi sonrasında ve onu yani Lego'ya bulaşıyorum. Lego yakınımda oturuyor zaten. Kaçıyorum ben Ataşehir Allah'tan. Takdir bir takdire galiba bir. 2 metre adam ya. <laughs> ne oluyor lan? arkadaşımla bir aydır görüşmüyorum buradan Büşra Berke seni çok seviyor der misin diye. Abi peki ben <laughs> kime donate atacağım da bu bunu çok seviyor der misin diyeceğim <laughs> diyemeyeceğim <laughs> işte. O zaman şey. Çıkar, Bekliyorlar yol altında Bir gün beni sorarlarsa susçam. Ben daha da net. Armut ediyorum. dalda asilsin yaragimin basin <laughs> asilsin. İyiyim canım sen nasılsın? <laughs> mutfağa Şizo. Efendim kanka. İnsanlar orada. Efendim kanka. Aha, <laughs> <laughs> pardon kanka. Ben kendimi kapatıp kapattım onu. Ay ben bu abiyi hatırladım lan. Ayrılsak ölürüz biz de ölen abi bu lan. <laughs> Ayrılsak. Bu abi şey değil mi oğlum? Yanlış mı? Dur. Hayır yanlış mı? <laughs> Aslında Amerika gibi. Ama. Ya, yukarıya bak değil ya. Neyde? <laughs> Oğlum, de, yukarıya baktan bilmiyorum yani. Sözmeyiz. Yok Ya annem biliyorsunuz ana. Dokundu, yerim. yerim acıyor şimdi. Dile ana. <laughs> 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 su iç, su iç bana koydum Oruç oruç. Bu nasıl bir şey? Baba oruç moruç var. Gözünüz seveyim ya. Oruç olmuş. Lan çekin. Senin halinden anlayayım biraz ya direkt ya. Şu, şu, bu çocuk Çekirdeği çitliyorum. Geri koyuyorum ağzımdan amına koyayım yere. Akşam hazırlık. İçini mi ekliyorsun işte, binde vardı ya. 3 liraya satılıyordu kanka. Oh, oh. 200 gram çekirdek vardı amına koyayım içinde. Ağzına koyuyordu. Şey. Evet. Drogs ile burun estesi olacak mısın? Sponsor Ütopya. Olan yine nasıl Yılmaz abi oldu amına koyayım? Adam evinde oturuyordu. <laughs> Allah Allah. Ben de Bence erkek dediğin kesinlikle maço olmalı. Böyle ağır olmalı. Yazık. Kes lan! İnsan içinde gülüyor. Diğer erkeklerden kesinlikle hoşlanmıyorum. Nasıl yani diğer erkeklerden? Aa, aa. Ya gerçekten maço erkek mi ya? Tüm iyilik sağlık. Ben ya. benden iyi bir insanın daha çıkabileceğini düşünmüyorum. Evet. Bilmiyorum, bence komşulara falan veririm. Bende de var zaten ikisinden. Tasarruf hayatta tasarruf etmek demek. <laughs> bak tam ekran yapıp 3 tane poz istiyoruz. Bir tane hayır, şaşırmış. Tane değil, beş tane abi, beş tane. Ha şöyle <gülüyor> gülüyor> mi? Dur, dur vereyim kardeşim. Bunları YouTube'da mı kullanıyoruz? Yoksa bunları porno süslemelerinde <laughs> falan görmeyeyim bak ha. Sonra bak <laughs> <Kesin> görmeyeyim <laughs> ha. Yalnız yaşayan genç <laughs> erkeğin evine <laughs> gece, gece saat dörtte şeker almaya gitti falan böyle. Abi bir tane de gülen ver. <laughs> <laughs> böyle karşındaki öldürmüşçesine ciddi yani böyle. Dehşet sal, dehşet sal. Karıda da olmuyor ki amına koyayım. Ama al. para vermişsin ama yine çağrıyı görüyoruz yani burada. <laughs> Kanka sana göt ver demedik ya. Dehşet sal. <gülüyor> <gülüyor> Bir tane de şöyle alsana. Bu Bunu bak ben lazım bu bana lazım. Bir dakika. Şöyle yan duracağım. Oy! <laughs> Ananı sikeyim. Oğlum yanlışlıkla short var da. Ananı <laughs> sikeyim. Yo çıkart kardeşim gözümüzde gözümüze sok istersen. O neydi ya öyle? Abi bu arada bacağı da aldım ben. Bacağı da mı aldın? <laughs> Aynen. Ananı karganı ver. <laughs> Allah belanı versin. Rospu. Lan bu oyun hemen hızlı bitti ya. Altıma sıçtın Güzel be. Öyle ya. gelinir mi? Kötü geldi ya. Kanka Zeon, kanka Zeon Resident Evil'ı Hardcore'da yaptı yani kanka. Zeon Hardcore'da <gülüyor> bitirdi <laughs> yani Resident Evil'ı. Hani görüyor musun adamın ilk taşı? Kanka Zeon yani <laughs> anladın mı? Adam Hardcore'da bitirdi Resident Evil'ı. <laughs> Sanırsın Valorant'ta Radiant'ı s**na <laughs> Rak var istediğiniz. Tilt oldum baba. Gereksiz gereksiz tripler ya. Merhabalar senin. siktir lan bu ne sıra yakışıklılık güzel bir tepkiliktir lan böyle bu kimmiş aman akıyım. Nerede yazıyor üstü yayıncı? Heee. Ananı avradın. Allah'ım yarabbim. Rabbim Stay mu right there. <laughs> lan? Gele ya bu nasıl bir bağırmak? Gelemezsin, gelemezsin, gelemezsin. Şikayet ederim, oyun şeylerini şikayet ederim. Gelemezsin. bu çocuğu. Gel gel anasını siktir. Altıma sıçtı. E, Orospu çocuğunu sansürlememiş, anasını sikimi sansürlemiş. O da mı ayıp oluyor? ya, altıma sıçtım ya. En çok burada korktum ya. Don't waste my time. Abla, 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 aman. Ananı kızla geliyorsunuz, ananı kızla veririm şimdi bir şey. Oyun ben ne kadar pislik bir insan. Kobra'yı <laughs> yemin ederim. Kusura bakmayın arkadaşlar bunlar bir ani tepki. Vallahi bile kusura bakmayın. Böyle bir insan değilim gerçekten Vallahi billahi diyorum. <laughs> Ne sikini? Sik. Bunu sikerim ha. <laughs> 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 Aga motor nerede? Bütün sistemler bozuldu. Senin bunu kurun, kurun. Geliyorum ben de. Baş baş. Ne anladın? Beni çıldırtmaya mı çalışıyorsunuz? Biz onları konuştuk. Ben benimkini söyledim. Şimdi sen söyle bakalım. Bana bir saniye verin onunla. 59'u kalsın. <laughs> Ananı avradı. <laughs> Helal lan sana. Gülemem seninle VS'm var bugün. Alo. Keça. <laughs> Hızlı bir şey soracağım sana. Yaşamak için son 60 saniyen kalsa ne yapardın? Yaşamak için son 60 saniye kalsam bu şu an bu oyundaki herkese söverdim. çalılar. sabahtan beri al gidiyor. <laughs> Manyak. Çaça oynuyor mu bugün? Ee, Efe vur kaç kitleden birileri cevap versin. Çaça demek ki kolay sinirlenen bir insan. Çaça'nın üzerine oynayacağız. Oynuyor mu Çaça? çaça. Esu oynuyor mu? O, tamam. Tamam bunlara çalışıyoruz. Bunlara çalışıyoruz. <gülüyor> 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 i̇şte gülüyorum. Ne yapayım tutamıyorum kendimi. <gülüyor> <gülüyor> Önce isminizi söyleyin. Sonra insanların nasıl yanlış telaffuz ettiğini söyleyin. Anna, anan, anan. Yani ben Eray haricinde her şeyi duyuyorum insanlardan. Ayşecik dansı abi bu yani ne bu böyle? Bir kilo kız elde istiyorum. Hey hayat ne güzel. Peçencin ya inan. Cici mi? Ne oldu lan yine? Arkadaşlar son günler son günler. Vallahi kurtuluyorum bu amana kodumun yerinden. Bu internetten. O arada giriyor büyük ihtimalle bugün bir sıkıntı var. Geldi geldi bir f in. Ne oluyor? Kanka bir yayın gidip geliyor anlamadım. Sıkıntıyı anlamadım yani. Bak Efe Uygaşların takımı yazıyorum chat'e. Tamam gördüm. <laughs> bir kilo amca merhaba. Bir kilo amca. Hayat bayram olsa. Teşekkürler kuzu ettiği için amca. iki kilo karnet istiyorum. Ya böyle bir şey yok ki ya. Tek W. Kim kasabın önünde alay çekiyor abi çıldıracağım ya. <laughs> Beni ağlayan dur. Şey cirokez gibi dur ağlayan. <laughs> <laughs> Diriz gören bacarak. Bayram o zaman. Resmi bayram olmaz da ama. <gülüyor> ol, <gülüyor> olabilir koydum korkanın çocuğu olmaz. Senin <gülüyor> <gülüyor> ya. Ya nasıl da asker değil <laughs> şey değil. Ben Bana... <laughs> <kalan> son oyuncu. <gülüyor> <gülüyor> Aldım öyle yani. Süleyman 25 lira mito artık Lan bağış okurken vurdum lan adamı. Adam hala vuruyor ya. Lan <laughs> güzel vuruş helal. Aferin bana helal. Helal lan. Aha. Sıka sıka sıka. O ne lan? Come on babe. Hello my baby. Görüş ol. Cool. All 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 1 2 3 4. Hey Sence healing me. Race. <laughs> Başka? Play bro. Buna da bak arkadaşlar böyle hani sıcı falan filan yazmayın bak harbi diyorum yaşlandı bu da. Anılır manılır filan böyle. Vallahi billahi hani şey yapın yani. Gülün yani adam harbiden. Şey filan yapmayın üzülüyor harbiden üzülüyor. Geçen YouTube introsunda ağlıyordu amına koyayım yani. Duygusal bir de. Soba. Evet. Sorry man. Info. Dikkat, dikkat. No info. Allah belanı vermesin. Seç, seç. Seç, please. Please, that me. Please, <gülüyor> seç. Seç. <gülüyor> seç, please. Doldu <Dolduruyorum>. bir <laughs> oyun. İyileştirdim. <laughs> Thank man. <laughs> Sor. Nice. <Ay. gülüyor> <laughs> <laughs> Adamı rehbe <laughs> yapacağım diyor. Gıda etmeyi bırakın abi. Jiraj mi yener? Yine geldim. Hani Minecraft oynayacaktım. Bir ay oldu. Söyleyeyim. Oğlum Minecraft oynayacaktım.